Abdullah ibni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beraberinde Bilal, Üsame İbni Zeyd radıyallahu an ve Osman ibni Talha el-Hacebi radıyallahu an'da olduğu halde Kabe'nin içerisine girdi. Sonra Kabe'nin kapısını kapattı. Kabe'de bir müddet kaldı. Kabe'den çıktığında Bilal'e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Kabe'nin içinde ne yaptı, diye sordum. O da bir direği soluna, bir direği sağına ve üç direği de arkasına aldı ve Kabe'nin bu direkleri arasında namaz kıldı, dedi. O zaman Kabe'de altı direk vardı. Bu hadis, Kabe'nin içinde namaz kılmanın fazileti ve Peygamber Efendimizin ibadet adabını gösteren önemli bir rivayettir. Kabe, yeryüzünde yapılan ilk mabettir ve Müslümanların kıblesidir. Onun içinde namaz kılmak elbette büyük bir şereftir. Bu hadis bize hem edep hem de sünnete uygun davranmanın hikmetini anlatır. Peygamber Efendimiz Kabe'ye girdiğinde, direklerin arasını tercih ederek namaz kılmıştır. Bu, ibadette huzur, kıbleye yönelişte denge ve düzenin önemini ortaya koyar. Peygamber Efendimizin Kabe içinde namaz kılması, müminlere şu mesajları verir. Birincisi, Allah'ın evi her durumda ibadet için bir merkezdir ve orada yapılan ibadetlerin değeri büyüktür. İkincisi, namazda uygun bir yer seçmek, dikkati toplamak ve huşu içinde ibadet etmek gerekir. Üçüncüsü ise, Peygamber Efendimizin her hareketi bir hikmet üzerinedir, onun izinden gitmek Müslüman için en güvenli yoldur. Sahabelerin bu olayı merak edip anlatması da bize sahabe toplumunun sünnete olan bağlılığını gösterir. Onlar, Peygamber Efendimizin her adımını aktarıp sonraki nesillere miras bırakmıştır. Böylece Müslümanlar kıyamete kadar açık bir yol haritasına sahip olmuşlardır. Kabe'nin direkleri arasında namaz kılmasının hikmeti üzerine ehli sünnet alimleri, bunun kıbleye yönelmede şekli bir düzen ve manevi bir kuşatma hissi verdiğini ifade etmişlerdir. Mümin, her rekatında Rabbine yönelirken ne kadar büyük bir makamda bulunduğunu idrak eder. Rabbimiz, Kabe'yi Müslümanlar için birlik sembolü kılmış, oraya yönelen kalpleri nuruyla buluşturmuştur. Bu hadisten alacağımız ders, ibadetin mekan ve edep yönünün de büyük önem taşıdığıdır. Mümin nerede olursa olsun kıblesini kalbine yerleştirmeli ve edep üzere durmalıdır. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.